Yardım edin, yardım edin, ağaçta kaldım. Arda.
İbi, şimdi ben merdiven getirip seni kurtaracağım. İbi abla geldim. Seni şimdi kurtaracağım. Merdiven getirdim. Hadi in aşağı. Geliyor beni.
Futbolcu Muhittin Hugi Hugi'ye karşı. Muhittin topa bir vurdu, top gidiyor. Basket atacak mı? Muhittin baskette futbolu karıştırdı ve basket attı. Muhittin bir dahi basketçi. Hugi Hugi şimdi topa bir yapıştıracak. Hugi Hugi bir top attı. Muhittin öldü.
Skibidi dop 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 dop, yes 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 yes, dip skibidi dip skibidi double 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 double, yes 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 yes, double, yes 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 yes, double, yes.
Sıradaki hastamız gelsin. Ona bir iğne vurayım da çok şımarıyormuş. Duyduğuma göre İbi'ymiş. İbi gel buraya. İğnemi yiyeceksin. Hayri abi çok korkuyorum. Lütfen iğne vurma bana. Anne çok korkuyorum. Aa! İbi yarın gel de B'yi öğreteyim.
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum.
Aa, karga! Bırak beni! Karga ulan karga bırak!
Sana ne?
Sıradaki hastamız gelsin. Ona duyduğuma göre İbi'ymiş. İbi gel buraya. İğnemi yiyeceksin.
Hayri abi çok korkuyorum. Lütfen iğne vurma bana. Anne çok korkuyorum. Aa!
Yarın gel de B'yi öğreteyim.
Selam kankiler, ben İbi. Bugün Horrat amcayla ne yapacağım acaba, korkaklar mı? İlk iğnemizi Horrat amca yapacağız. Horrat amca uzan şuraya, uzan bakayım. Şimdi uzandı. Ben onun yanına gideyim, bir şuna aşısını yapayım güzelce. Gel buraya. Ağlamak yok bak Horrat aman hükümdar Horrat. Bak iğneyi batırdım sana. O tamam. Bak geçmiş olsun. Bak kimseye karışma.
Acımadı İbi, çok teşekkür.
Evet arkadaşlar, çok sessiz olun. Şimdi Hayri'yi korkutacağım. Şşş, gizli gizli.
O fete fete karamela sepeti terazi lastik cim lastik.
Lan o neydi lan? Çok korktum, altımı ettim galiba.